Herobrine. Uzun yıllardan beri araştırılan bu yaratık sonunda gizemini ortaya çıkardı. Evet, yanlış duymadınız. Oyun bitti. Ama ilk olarak Herobrine'i bilmeyenler için Herobrine'i tanıyalım. Herobrine, Minecraft'ın kurucusu Markus Persson'un yani Notch'un kardeşi Brian'ın ölümü üzerine yaptığı söyleniyor. Neden yaptığını soracak olursanız bir rivayete göre günlerden bir gün Notch, Brian ve sevgilisi bir uçak yolculuğundayken uçak arızalanır. Uçakta sadece iki tane paraşüt vardır. Brian büyük bir fedakarlık yaparak paraşütü Notch'un sevgilisine verir. Notch ve sevgilisi uçaktan kurtulur fakat Brian ölür. Bu yüzden Brian Hero yani kahraman lakabıyla Minecraft'a eklenir. Bir diğer rivayete göre ise Notch'un normal olarak ölmüş kardeşidir. Ama bu olay dedikodulardan ibaret. Yani %100 doğrudur asla diyemeyiz. Herobrine ana karakterimiz Steve'in aynısıdır. Fakat istisna olarak tek farkı da gözleridir. Gözlerinin tamamı beyaz olan bu karakter Minecraft'ın alfa versiyonlarında oyuncuların karşısına çıktığı söyleniyor. Yine günlerden bir gün ismi bilinmeyen bir oyuncu bilgisayarı kötü olduğu için Tiny'yi yani sisli bir atmosferi yapmış, oyunda gezinirken karşısına bu karakterin çıktığını Minecraft sitesinde bildirmiş. O zamanlar karakterin ismini bile bilmeyen bu oyuncu gerçekten korktuğunda ifadelerine eklemiş. O andan itibaren 7500 kişi anlık olarak Minecraft'ı bırakacağını söylemiş. Daha sonra kitlesi gitmemesi için Markus Persson her Minecraft sürümünde Herobrine kaldırılmıştır güncelleme notunu da eklemiştir. İlk olarak ben Minecraft'ı 2010 yılından beri oynuyorum ve daha önce karşıma böyle bir yaratık dahi çıkmadı. Zaten çocuklar korkmaması için Herobrine kaldırılmıştır notu eklenir ve oyunda da öyle bir şey yoktu zaten. Ve niye ki ölmüş kardeşi bizlere durduk yere saldırsın, itemlarımızı falan çalsın. Herobrine kahraman yani arkadaşlar.
Yine bizimkiler durmamış, bu ilk fotoğraf olduğu için araştırmalara konulmuşlar. Bu seed'i kimse bilmiyor. O yüzden bulunması çok imkansızdır. Çalışmalarına çok titiz bir şekilde devam etmişler ve çok işlemci yiyen bu araştırmaları da yapmışlar. Fedakarlık yapan bu oyuncular hatasız bir şekilde o seed'i yapmaya çalıştılar. Tek fotoğraftan yola koyulmak istediler. A1.0.16 alfa sürümünde seed bile yazılmıyordu. Direkt boş slotlardan oyuna giriliyordu. Her ne kadar zor olduysa burası sonunda bulunmuştur. Oyuncunun elinde aynen ne varsa yine aynısı alınmıştır. 13 tane tahta blok, 2 tane tahta kazma. Tek bir bloğun bile yanlış olduğu zaman bu olayı tam kanıtlayamayız. Ama Notch'un ağzından Herobrine yoktur lafı ne duyuldu ne de görüldü. Herhalde oyunun daha fazla oynanması için araştırma yapılmasını istiyor. Yani zaman kazanıyor biraz. Bu yerde birçok araştırma yapıldı. Seed'i çok uzun uğraşlar sonucu bulsalar da hiçbir şekilde Herobrine görülmedi. Bunun Photoshop olduğu da böylece kanıtlandı. Zaten böyle bir kanıtın olmadığı bir şeyi doğrulayamayız. Araştırdık ve baktık ki böyle bir şey yok. Benim zaten diğer videolarımdan da anladığınız üzere alfa beta sürümlerinde birçok araştırmaları konuldu. Ve videoda Herobrine'e benzeyen dahi hiçbir şey ne gördüm ne de duydum. Bunlar oyuncuların yapmış olduğu sahte ve alçakça bir kandırma. Bunca sene oynuyorum ve bir tane bile karşıma çıkmadıysa sözü sizlere bırakıyorum.